Beykoz Konakları Vakfı Güler Keçeli Anaokulu. Ağaç yaşken eğilir der çok özlü bir atasözümüz. Doğumundan itibaren evinden ayrılmamış bir çocuğun önündeki uzun eğitim hayatına bir yumuşak geçiştir bu okullar adeta. İşte bu okullardan biri Beykoz'un Boğaz'a hakim mahallelerinden biri olan Soğuksu Mahallesi'nde bulunmakta. Beykoz Konakları Vakfı Güler Keçeli Anaokulu. Okul eğitime %100 destek kampanyası çerçevesinde Beykoz Konakları Sosyal Yardımlaşma Vakfı tarafından bağımsız anaokulu olarak yaptırılmış ve Beykoz Konakları Vakfı Güler Keçeli Anaokulu adıyla 2014-2015 eğitim öğretim yılında hizmet vermeye başlamıştır. İki katlı okulda ikili eğitim yapılmaktadır. Anaokulunun 5 dersli bir adet sığınağı ve bir adet çok amaçlı salonu bulunuyor. Okul 536 metrekarelik bir binada ikili öğretim yapıyor. 11 kişilik bir öğretmen kadrosuna sahip. 160 öğrencisi bulunan okul, yeşilliklerle çevrilmiş bir şekilde geleceğin doğasever bireylerini yetiştirmeye aday. Çocuklar geleceğe gönderdiğimiz ve asla göremeyeceğimiz mesajlardır der bir söz. İşte geleceğe güzel mesajlar göndermek, çocukları önce çok sevmekten, sonra onları en iyi şekilde eğitmekten geçiyor. Ne mutlu ki çocuk yüreğine dokunabilmiş tüm yüreklere. Zira çocuk yüreğinde yer edebilmek, göremeyeceğimiz gelecekte de var olabilmek demek.